Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size çok ciddi bir konu anlatacağım. Allah'ın affetmeyeceği üç günah. Belki korkacaksınız, belki üzüleceksiniz. Ama bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda size büyük bir müjde vereceğim. Tövbe kapısı açık. Allah her günahı affeder. Ama sadece bir şartla. Şimdi bu üç günahı öğrenin. Kendinizi kontrol edin. Ve eğer işlemişseniz hemen tövbe edin. Çünkü ölüm beklemez. Yarın çok geç olabilir. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını affetmez. Bunun dışındaki günahları dilediği kimse için affeder. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Yani Allah bir günah var ki onu asla affetmez. Peki bu günah nedir? Ve diğer iki günah. Ama dikkat edin, bu video sizi korkutmak için değil, sizi uyarmak için. Çünkü ben sizi seviyorum ve Allah da sizi seviyor. O yüzden uyarıyor. Videoya başlamadan önce Allah rızası için daha fazla insana yardımcı olabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah istediklerinizin hayırlısını ve kolay olanını vermeyi nasip etsin. Birinci günah, şirk. Allah'a ortak koşmak. Bu en büyük günahtır ve Allah bunu affetmez. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını affetmez. Bunun dışındaki günahları dilediği kimse için affeder. Kim Allah'a ortak koşarsa şüphesiz çok büyük bir günah işlemiş olur. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Yani şirk, affedilmez günah. Peki şirk nedir? Allah'tan başka birine ibadet etmek, puta tapmak, türbeye yalvarmak, cine sığınmak, yıldızlara inanmak, büyü yapmak. İşte bunların hepsi şirk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. En büyük günahları söyleyeyim mi? Sahabe, evet ya Resulullah dedi. Peygamber Efendimiz buyurdu. Allah'a ortak koşmak, anne babaya isyan etmek, yalan yere şahitlik etmek. Buhari ve Müslim. Yani şirk, en büyük günah. Peki şirk yapanın sonu ne? Cehennem. Ebedi cehennem. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Kim Allah'a ortak koşarsa Allah ona cenneti haram kılar. Onun varacağı yer cehennemdir. Maide suresi yetmiş ikinci ayet. Ama dikkat edin, şirk iki çeşit. Büyük şirk ve küçük şirk. Büyük şirk nedir? Allah'tan başka birine ibadet etmek. Mesela puta tapmak. İşte bu büyük şirk. Ve bu küfürdür. Allah affetmez. Küçük şirk nedir? Gösteriş için ibadet yapmak. Riya.
Mesela insanlar görsün diye namaz kılmak, insanlar duysun diye Kur'an okumak. İşte bu küçük şirk. Ve bu çok tehlikeli. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir. Yani riya. Ahmet bin Hanbel. Peki siz şirk yapıyor musunuz? Kendinizi kontrol edin. Nazar boncuğu takıyor musunuz? Şirk olabilir. Falcıya gidiyor musunuz? Şirk. Büyücüye gidiyor musunuz? Şirk. Yıldızlara bakıp gelecek söylüyor musunuz? Şirk. İşte bunların hepsi Allah'tan başka güçlere inanmaktır. Ve bu şirktir. Hemen bırak. İkinci günah, tövbe etmeden ölmek. Dikkat edin, bu günah değil aslında. Ama sonuç olarak Allah affetmez. Çünkü siz tövbe etme şansını kaybettiniz. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Tövbe ancak cehaletten dolayı kötülük yapıp sonra hemen tövbe edenler içindir. İşte Allah onların tövbesini kabul eder. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Kötülük işleyip de ölüm birinin karşısına dikilince, şimdi tövbe ettim diyenler ve kafir olarak ölenlerin tövbesi kabul olmaz. İşte onlar için acıklı bir azap hazırlamışızdır. Nisa suresi on yedinci ve on sekizinci ayetler. Yani Allah diyor ki, ölüm anında tövbe etmen geçersiz. Çünkü artık ahireti gördün, artık iman etmek anlamı yok. Mesela Firavun denizde boğuluyordu. O anda iman ettim dedi. Ama Allah kabul etmedi. Çünkü çok geçti. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Boğulma gelip çatınca Firavun, İsrail oğullarının iman ettiği ilaha iman ettim dedi. Allah buyurdu. Şimdi mi? Oysa sen daha önce isyan ettin ve bozgunculardan oldun. Yunus Suresi doksan ve doksan birinci ayetler. İşte Firavun'un sonu. Çok geç tövbe etti. Peki biz ne yapacağız? Şimdi tövbe edeceğiz. Ölümü beklemeyeceğiz. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Allah, kulunun tövbesini canı gırtlağına gelinceye kadar kabul eder. Tirmizi. Yani can boğaza geldiğinde tövbe geçersiz. O yüzden şimdi tövbe edin. Yarını beklemeyin. Üçüncü günah. Kafir olarak ölmek. Yani Allah'a inanmadan ölmek veya şirk üzere ölmek. Bu affedilmez. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor. Kim kafir olarak ölürse onlara ne dünya malının tümü kadar fidye fayda verir ne de şefaat. Onlar için acıklı bir azap vardır. Ali İmran Suresi doksan birinci ayet. Başka bir ayette Allah buyuruyor. Kafir olarak ölenler ebedi cehennemdedir. Bakara Suresi iki yüz on yedinci ayet. Yani kafir olarak ölmek affedilmez.
Peki kafir kim? Allah'a inanmayan, peygamberleri yalanlayan, Kur'an'ı reddeden, namazı inkar eden, zekatı inkar eden, işte bunların hepsi küfür. Ve eğer tövbe etmeden ölürlerse cehennemlik. Ama dikkat edin, namaz kılmamak ile namazı inkar etmek farklı. Namaz kılmayan günahkar ama mümin, namazı inkar eden kafir. İşte fark bu. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bazı alimler diyor ki, anne baba hakkını çiğneyerek ölmek de affedilmez. Çünkü Peygamber Efendimiz buyurmuştur. En büyük günahlar, şirk, anne babaya isyan, yalan şahitlik. Buhari ve Müslim. Yani anne babaya isyan, şirkten sonra en büyük günah. Peki Allah affeder mi? Evet affeder. Ama nasıl? Tövbe ederseniz ve anne babanızdan helal alırsanız. Ama anne babanız ölmüşse ve siz helallik almamışsanız, işte burada sorun var. Bazı alimler diyor ki, mahşerde anne baba affetmezse Allah da affetmez. Bir hadiste geçiyor. Bir adam cennete giremiyordu. Melekler neden diye sordu. Allah buyurdu. Annesi onu affetmiyor. Adama dediler, annenin mezarına git, af dile. Adam gitti, ağladı ve annesi kabrinde affetti. Sonra cennete girdi. Bu hadis, zayıf rivayet. Ama ibret. Anne hakkı çok önemli. Peki ne yapacaksınız? Şimdi anne babanız hayattayken hemen helallik alın. Anne, baba beni affet. Hakkını helal et. İşte bu kadar basit. Şimdi müjde zamanı. Evet, bu üç günah çok büyük. Ama tövbe kapısı açık. Allah buyuruyor. De ki, ey kendi nefislerine aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Zümer Suresi elli üçüncü ayet. Gördünüz mü? Bütün günahları bağışlar diyor. Yani şirk bile tövbe ederseniz affedilir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Eğer siz günah işlemeseydiniz Allah sizi yok eder ve yerinize günah işleyen, sonra tövbe eden bir kavim getirirdi. Çünkü Allah tövbe edenleri sever. Müslim. Yani Allah tövbe edenleri seviyor. Peki nasıl tövbe edeceğiz? Üç şart. Birincisi, günahı bırakın hemen. Şimdi. İkincisi, pişman olun. Çok kötü yaptım deyin. Üçüncüsü, bir daha yapmayacağınıza söz verin. İşte bu üç şartla tövbe edin ve Allah kabul eder. Bir adam vardı. İsmi Vahşi.
Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza'yı öldürdü. Çok büyük günah. Sonra Müslüman oldu. Ve Peygamber Efendimiz'e geldi. Ya Resulullah, beni affeder misin? Peygamber Efendimiz ağladı. Çünkü Hazreti Hamza'yı çok seviyordu. Ama buyurdu, Allah seni affetti. Git, yüzünü bana gösterme. Çünkü seni görünce üzülüyorum. Vahşi çok pişman oldu. Ve ömrünün sonuna kadar ibadet etti. İşte tövbenin gücü bu. Peki şirk yapmış olanlar ne yapmalı? Beş adım. Birincisi, hemen şirki bırakın. Nazar boncuğunu atın. Muskayı çıkarın. Falcıya gitmeyin. İkincisi, kelime-i şehadet getirin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Üçüncüsü, tövbe edin. Allah'ım, şirk yaptım, beni affet. Dördüncüsü, çok istiğfar edin. Her gün yüz kez. Beşincisi, salih amel işleyin. Namaz, sadaka, Kur'an. İşte bu beş adımı yaparsanız Allah affeder. Peki anne baba hakkını çiğneyenler ne yapmalı? Dört adım. Birincisi, hemen anne babanıza gidin. Ellerini öpün, özür dileyin. İkincisi, helallik alın. Anne baba, beni affet, hakkını helal et. Üçüncüsü, onlara iyilik yapın, para gönderin, ziyaret edin, telefon açın. Dördüncüsü, onlar öldüyse kabirlerini ziyaret edin, dua edin, sadaka verin. İşte bu dört adımı yaparsanız inşallah mahşerde affederler. Bir soru, tövbe etmeden ölenler için dua edilir mi? Eğer Müslümansa evet edilir ama kafirse hayır edilmez. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor, müşrikler için akraban da olsalar af dilemek peygambere ve müminlere yaraşmaz. Tevbe suresi yüz on üçüncü ayet. Yani kafir öldüyse dua etmeyin. Ama Müslüman öldüyse günahkar bile olsa dua edin. Belki Allah affeder. Şimdi bir şey söylemeliyim. Bu üç günah affedilmez günahlar. Ama başka büyük günahlar da var. Yedi büyük günah. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Yedi helak edici günahtan sakının. Şirk, sihir, haksız yere adam öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaştan kaçmak, namuslu mümin kadınlara iftira atmak. Buhari ve Müslim. İşte bu yedi günah çok büyük. Ama tövbe ederseniz affedilir. Şimdi kendinize sorun. Bu üç günahtan birini işlediniz mi? Şirk yaptınız mı? Tövbe etmeden yaşıyor musunuz? Anne babanıza isyan ettiniz mi? Eğer cevabınız evet ise panik yapmayın. Hemen tövbe edin. Allah sizi bekliyor.
Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Allah kulunun tövbe etmesinden, çölde devesini kaybedip sonra bulan kişiden daha çok sevinir. Buhari ve Müslim. Yani Allah tövbenizi bekliyor. Çok sevinecek. Peki hemen ne yapacaksınız? Beş pratik adım. Birincisi, bu videoyu durdurun, şimdi tövbe edin. Allah'ım tüm günahlarımı affet. İkincisi, eğer şirk yaptıysanız hemen bırakın. Nazar boncuğunu atın, muskayı çıkarın. Üçüncüsü, anne babanızı arayın. Anne, baba, sizi seviyorum, beni affet. Dördüncüsü, her gün yüz kez istiğfar edin. Estağfirullah. Beşincisi, salih amel işleyin. Namaz, sadaka, Kur'an. İşte bu beş adımı bugünden başlayın. Sevgili kardeşim, belki şu an çok korkuyorsunuz. Ben şirk yaptım, Allah beni affeder mi? Evet, affeder. Ben anne babama isyan ettim, çok geç mi? Hayır, geç değil. Ben çok günah işledim, tövbe kabul olur mu? Evet, olur. Çünkü Allah buyuruyor, bütün günahları bağışlarım. Yani umut var, her zaman umut var. Sadece tövbe edin, şimdi, bu dakika. Ve göreceksiniz, Allah sizi affedecek. Kalbiniz huzur bulacak, hayatınız değişecek. Çünkü Allah çok merhametli, çok bağışlayıcı. Sadece siz ona dönün. Rabbimiz, bizleri şirkten koru. Büyük şirk ve küçük şirkten muhafaza et. Riyadan uzak tut. Gösteriş için ibadet etmeyelim. Tövbe etmeyi nasip et. Her gün istiğfar etmeyi öğret. Anne babamıza isyan etmeyelim. Onlara iyilik yapmayı kolaylaştır. Hakkını helal almayı nasip et. Tövbe kapısını açık tut. Günahlarımızı affet. Şirksiz, günahsız, temiz kullarından eyle. Müslüman olarak ölmeyi nasip et. Kafir olarak ölmekten koru. Mahşerde af ülfü azap verme. Cennete girmemizi nasip et, cehennemden koru. Dünyada da ahirette de bağışlanmış kullardan eyle. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahümme ve bihamdike, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etubu ileyk.